Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle babamla Minecraft oynuyoruz. Babama Minecraft'ı öğreteceğim baba.
Evet, ben babasıyım. Minecraft oynamaya çalışıyorum.
Evet, şu an babam babam oynuyor arkadaşlar. Babam W A S
Nasıl vuracağız buna? Bu kim?
Domuz.
Domuz. Domuz.
<laughs> Bu benim en sevmediğim biyom şu an. İlk ağaç kırman gerekiyor baba. Ağaç kırıp crafting yapman gerekiyor. Bu domuzlar sana vurmuyor. İnek, domuz gibi.
Ağaç böyle mi kıracağım?
Evet. Hayır, ağacı sol tıka basılı tutarak kıracağım. Evet, şu an bak.
Kırılmıyor.
Kırılıyor kırılıyor bak, kırıldı.
Ne yapacağım şimdi?
Onu da kır. Bak şimdi baba. Böyle kırıp ondan sonra baba bak, sana Minecraft'ın kolay yolunu öğreteceğim şimdi.
Hı hı.
Şimdi sen bir ilk önce beş tane odun kır bakalım. beş tane odun kırsın babam, ondan sonra söyleyeceğim. Tamam, bu kadar yeter. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, tamam baba.
Şunu da kırasım geldi. Çok güzel kırıyorum.
Demir baltayla mükemmel kırılıyor ama. Çok güzel değil mi kırması?
Hmm.
Çok rahatlatıyor insanı.
Bütün günün stresini aldım. Minecraft'ta odun kırarak.
Hem de demir baltayla mükemmel kırılıyor var ya.
Şimdi ne yapacağız?
Bir, bir tane daha kır, on tane olsun bakalım. Hayır hayır, o, o deminki kestiğin ağaçtan kır.
Nereye kestim ki ben ya?
Bak şuraya. Aynen öyle. Vur. <laughs> Adam menzil yetmediği yere vuruyor. Şimdi E'ye bas, envanterine gir. Bak görüyor musun?
Ne yapacağım şimdi?
Şimdi şu odunu şu crafting yerine sürükle.
Buraya mı?
Aynen. Aynen. Şimdi o odunları al bak. Şuradaki tahtaları al. Hayır hayır bas. Bak, bak öyle. Bir daha bas üstüne. Bak öyle. Al, al hepsini. Bir daha bas üstüne. Bir daha bas. Bir daha bas. Bir daha bas. Böyle bu bitene kadar bas.
Tamam.
Bak abi bitmedi. Şimdi şuraya koy odunları ilk başa.
Tamam. Tamam.
Tamam. Şimdi baba bunları al. Şuraya diz. Böyle bir tane sağ tıkla bir tanesini diziyorsun. Dur dur. Yanlış yaptım. Tamam, oraya da koy bir tane. Tamam. Şimdi şimdi şu crafting'i al. Dur dur. Ben tamam. Tamam. Niye yedi tane craft yedi tane crafting yapma sakın.
Ne yapayım şimdi? Ben karıştırdım.
Bak. Şu on iki odunu şuraya koyalım. Şunları ben bir şöyle yapayım. Şunları şöyle koyalım. Çubuk da yapalım bir tane bak. Çubuk da yaptık. Baba.
Hı hı.
Şimdi bak crafting yaptık. Gördün mü? Allah odunlar fırlattı.
Tamam.
Tamam, bir şey olmaz. Alıyoruz onları geri. Bak. Burada aldık, bunu koyduk. Şimdi sağ tıklayarak crafting'i aç. Ee, bu çubukları şuraya ve şuraya yerleştir.
Şuraya.
Hayır, şuraya, şuraya ve şuraya. Ee, sağ tıkla.
Tamam.
Ama sonra şimdi şu odunu al.
Aldım.
Şu üç yere koy. Sağ tıkla.
Buraya mı?
Bir, bir oraya, bir buraya, bir de buraya.
Bir oraya.
Hayır hayır bak. Bunu al. Sağ. Evet. Bir de, bir de oraya koy, tamam. Şimdi o şimdi bu odunu buraya koy.
Bu odun şunun üstüne mi?
Aynen. Ya onun üstüne de koyabilirsin, sıkıntı yok.
Tamam.
Ee, şimdi şu odunu al çünkü yanlış oldu. Onun üstüne koy. Buradaki kazmayı al bakalım.
Nereye koyacağım?
E, şuraya koy bak. Tamam, ondan sonra bir daha kazma yapma. Sonra bunları envanterine al şimdi. Hepsini birleştir al. Sol tık.
<coughs> Çok zor ya.
Yok. Zamanla öğreneceksin.
Nereye koyacağım bunları?
Şuraya koyacaksın bak.
Tamam.
Ee, şimdi o çubukları da al. Buraya koy çubukları. Niye oraya gitti? Heh, tamam. Şimdi E'ye bas çık. Şimdi kır kır o crafting'i kır. Hayır hayır basılı tutacağım. Şimdi al o crafting'i. Şimdi bire tıkla, bire tıkla, bire tıklayarak kazma. Heh, tamam. Taş bul şimdi. Taş bulacaksın.
Şurada bir şey var ama.
O toprak. Şimdi baba taş bulacaksın.
Kesin burada taş bulacağım.
Hayır hayır hayır. Sakın altını kırma. Bir yanda da yani lav çıkmaz da yani yine de bir yerde olur ama böyle taş genellikle böyle dağlık alanlarda ve burası da bir dağlık alan.
Taş, taş, taş. Taş nerede olur? Şuradan kırmaya başlayayım.
Tamam, o zaman merdiven gibi kır. Hayır yere doğru kır ama bak merdiven gibi. Hayır bak öyle. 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 Bak al bir tane. Şimdi bak bir tane altını kır. Sonra baba oraya kır. Bir daha oraya kır. Ondan sonra yine aynısını. Bak görüyor musun? Taş.
Bu ne lan?
O taş. Dur altını kırma, altını kırma. Tamam.
Kıracağım lan, sinirlendim.
Altını kırma.
Oğlum bak altı hep taş.
İşte ama yani bir şey çıkabilir, bir maden çıkabilir, orada da zombi falan olabilir. Yani sakın altını kırma ilk önce. Etrafından şimdi taş topla ya. Sen yirmi tane taş topla etrafından.
Kaç oldu?
Şurada gözüküyor. on tane. Şimdi şuraya kır. Şu ikisini de alman için.
Başka?
Ama kömür var orada. Kömür var bak.
Nerede?
Bak şurada siyah şey. Bak onu kır.
Bu kömür mü?
Aynen. Bu kömür. Beyaz şeyler demir. Dur baba. Bu sağda bir kömür daha var. Onu da kır. Aa burada da kömür varmış.
Onlar neydi lan?
O çakıl benzeri bir şey. Andezit gibi. Şimdi baba aç envanterini bakalım. Aç envanterini. Hayır hayır. Envanterini aç. Eyle. Şimdi sana meşale yapmayı öğreteceğim. Şu çubuğu şuraya koy. Hayır hayır. Alta. Altı koy. Bunu da buraya meş, meş, şey koy. Kömür koy. Bak. Görüyor musun meşale? Şimdi bir tane al onu. Bir tane al bak. Dört tane aldı şu an. Şuraya koy bak. Şuraya koy.
Şuraya mı?
Aynen. Sonra E'ye bas. E, eşyaların gidecek ama bak. Oraya atıldı. Şimdi al onları. Şimdi baba bak. Bu kaçıncıda? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya tıkla. Şimdi onu bir yere koy. Oraya bak. Sağ tıkla. Bak görüyor musun etraf aydınlandı.
Hmm.
Şimdi yine bire tıkla. Şimdi onları kır. Baba bir şey diyeceğim. Sakın demirle e, pardon tahta kazmayla elmas, demir, altın, lapis, redstone gibi şeyleri kazmaya çalışma. Çünkü onlar gelmezler. Bir şey daha diyeceğim. E, taş kazmayla da sadece demir kırabilirsin yani. Elmas. Sonra adı neydi? Bir de netherite var ama netherite bu sürümde yok. Adı neydi ya? Adını unuttum şeyin. Heh, altın, lapis, redstone.
Ben şimdi bu kadar kazıyorum kazıyorum. Nereden çıkacağım?
Nereden çıkacaksın? Hemen göstereyim. Şu e, eline şunları al. Şunlar gereksiz bloklar. dokuza tıkla. Şimdi bak oraya geç. Ama dur ilk önce meşaleni al bence. Meşaleler önemli bir şeyler.
Nasıl alalım?
Sol tık. Bas bir tane. Heh, aynen. Bak aldım, gördün mü? Şimdi bak oraya geç, üstüne bak. Heh, tamam. Tamam öyle git. Hayır bak ko koyma koyma dur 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 koyma koyma.
Şuraya koymam lazım bir tane. Tamam.
Tamam ama sen altına koyacaksın.
Zıpladım.
Tamam baba şimdi zıpla altına koy. Zıpla altına koy. Hayır. Öne git zıpla. Dur. Şöyle yapacağım. Şuraya getir. Bunu buraya getir. <laughs> Yanlış koydum. Neyse. Eline şu toprağı al dörtte. Bak şimdi altına bak. Zıpla koy. Zıpla koy.
Hop.
Zıpla koy. Aa bak öyle. Bak bu bir çıkma taktiği. Şimdi baba bir, bire bas. Bire bas. O diğer kır. Sonra oradan da çık. İstersen toprağı kır, istersen de o taktikle çık. Ben toprağı kırmayı tercih ettim. <laughs> Şimdi baba. Etrafta ne hayvan bulursan öldür.
Hayvan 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 hayvan.
Domuz.
Niye domuz koyuyorlar lan? Domuz haram değil mi?
Hayır. Bu biyomda sadece domuz var. Ve e, bilgisayarda genellikle bu biyomda başlatıyor. Allah şeyim kırıldı. Kazmam kırıldı.
Ne oldu?
Üç tane bak. Domuz eti çıktı şimdi.
Domuz eti haram. Bize zorla domuz etini veriyorlar. Domuzu severim diye.
Biliyorum ama bizi gerçek hayatta yani. Zaten koyun falan olsa ben de koyun arıyorum.
Hayır hayır, domuza doğru vuracağım. Ne, ne ölmez domuzun domuz şey. Şimdi bak, istersen bunu yeme.
Onu öldüreceğim.
Git, git etrafta et ara.
Onun, onun iş kurtuluşu.
Ha, tamam. Bak şimdi git etrafta domuz dışında bir şey ara. Bak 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 solda solda bir biyom var. Aa bak bak şurada bak değişik bir biyom var. O tarafa doğru git. Orada inek koyun falan bulabilirsin.
Aa, nerede biyon?
Şimdi iki kere V'ye tıkla. Hızlıca. Hızlıca iki kere V'ye tıkla. Dur. E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas. Bak bozacağım. Şimdi Space'e bas, Space'e bas. Space'e basılı tut. Heh. Bak çıktın, görüyor musun?
Nerede biyon?
Bak, o bak, o bak bu çok güzel bir biyom.
Bu mu?
O, o hayır hayır. Bak bu biyom farklı bir toprak demek. Farklı bir arazi demek. Hayır hayır, altını kazma, altını kazma. Gidip hayvan bul. Yani domuz eti yemek istemiyorsan. Ama gece oluyor, sıkıntı orada.
Yuva yapayım kendime.
Hadi yap bakalım. İlk yemeğin de var. Şimdi V'ye tıkla onu. Biraz daha büyüt. Şimdi bak ne yap söyleyeyim mi? Meşaleyi al. Bak meşaleye bak, bak şöyle alıyorsun.
Nasıl?
Şu mouse'un şeyi var ya, bak böyle de alabiliyorsun.
Ha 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 ha.
Bir tane geri yapsan alıyor. Bir tane ileri yapsan. Sağ tık yap koy.
Ha.
Şimdi baba orayı kapat, orayı kapat. Bak.
Dur dur ben şey almam lazım.
Ne? Ne çubuk aldım?
Ha.
Baba bak ne yap söyleyeyim mi? Toprak, toprağı al. Şimdi bak oraya, hayır bak şuraya sağ tık yap. Hayır. Şuraya sağ tık yap. Oraya da sağ tık yap. Tut üst, bak şuraya sağ tık yap. Şuraya sağ tık yap. Tamam şimdi arkaya geç, arkaya geç. Ee, şuraya bir sağ tık yap. Tamam. Bak şu an e, bir ev yaptım. Şimdi bak crafting'i şuraya koy. Şu crafting'i şuraya falan koy. Crafting'i.
Crafting ne?
Crafting.
Nereye?
Bak şuraya şuraya koy. Aynen. Oraya koy. Şimdi sağ tık yap crafting'e. Şu taşı al. Şuralara şöyle koy. Sence ne olacak?
Bir şey yapacağız ama.
Basılı tutarak yap. Bak. Hayır ortasına koyma.
Ha.
Ortasına koyma. Ortasına.
Nasıl alınıyor? Ha.
Bak fırın oldu, görüyor musun?
Tamam, ne yapayım?
Şimdi o, o taşı şuraya bırak. Bir yere bırak işte oraya. Şimdi bak bunu al. Şuraya koy. E'ye bas. Şimdi o şeyi al. Bu, bu crafting'in üstüne mi bırakacağım, buraya mı bırakacağım? Crafting'in üstüne mi bırakacağım? Al. <laughs> Ben bak bak bir taktik göstereyim. Bak bak.
Vurayım mı buna?
Hayır vurma. Hayır hayır vurma vurma. Bak evin açıldı. Bak evin açıldı.
Ana.
Evin açıldı.
Şuraya sağ tık yapacağım. Bak baba, sana bir taktik de göstereyim. Hani bak bu şey ya, bazen bazen bu fırın böyle bu duvara, bunun arkasını duvara tıklayınca koymuyor. Eğer crafting'in üstüne e, koymuyorsan bak baba.
Dur şuraya biraz geçeyim.
Benim shift'e bas. Ama bak orada şey var. Yukar, yukarıda şey var.
Lan bu neydi?
Yukarı çık bak. Şuraya sağ tık yap. Heh, okey.
Tamam.
Şimdi bak baba. Bu, hani bunun üstüne yine koymak istiyorsan ama bazen koyulmuyor. Bak şurada shift. Bak shift'le eğiliyorsun, onun üstüne koyuyorsun. O zaman bu crafting sağdan sağ sağ tık yapınca açılıyor ya şimdi.
Anladım.
Hı.
Burası evimiz mi oldu bizim?
Evet şu an burası senin evin oldu.
Şurayı da kıraydım.
Kırma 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 kırma. Kırma bence.
Şurayı.
Yuka yukarısı şey, dışarısı. Baba bak ne yap şu an söyleyeyim mi? Baba. Ne yapıyorsun?
Ne bileyim.
Baba ne yap şu an bak söyleyeyim mi? Bak sen acıkmışsın, görüyor musun? Yemek barına bak bir.
Dur lan şunları kaza kaza ineceğim aşağıya.
Dur yeri geri kırma. Madene inersin bak. O fırına gel. Fırına sağ tıkla. Fırına gel. Fırına sağ tıkla. Fırına sağ tıkla şimdi. Şimdi bak o domuz etin var ya.
Hı.
Yukarı koy. Furnace'in altına. Hayır oraya değil, onun yukarısına. Ha, aynen koy oraya. Ee, şimdi o tahtayı al. Tahtayı al.
Bunu.
Hayır yukarıdaki tahta bak. En yukarıdaki.
Şunu.
Heh, aynen bak. O, o, bir al. Onu koy oraya. Bak şimdi bu, bu pişiyor şu an. Bu piştiğinde de bak yemek görüyor musun? Bak bir tane eksilmiş. Bak görüyor musun? Pişmiş domuz pirzolası. Bunun Türkçesini. Şimdi E'ye basarak gel. E'ye bas. bire bas şimdi. bire bas. bir, bir. Ondan sonra da bak. Sağ tık yap. Sağ tıka bas. Tamam. Şimdi bak ne yap söyleyeyim mi? Crafting'e gir. Kendine taş kendine taş eşyalar yapacağım baba. Crafting'e gir. Evet, crafting.
Ben böyle yerimi genişletmek istiyorum. Sevdim.
Tamam, sen genişlet. <laughs> Ben benim de benim orada yap, yapmak istiyorum. Altın bak oraya bir tane torç koyabilirsin mesela me, mesela meşale. Bak baba işte onu kırmak için taş kazma yapman gerekiyor. Taş kazma falan.
Öyle mi?
Crafting'e gel.
Neredeydi crafting?
Altta. Hayır hayır. Bak altta.
Ay gözüm ağrıdı. Gözüm fena ağrıdı ya.
Tamam. Bu şeyi de yap. Adı neydi? Bunları da yap. Görürsün artık.
Sen taş kazmayı ben yerime yapsana.
Tamam bana bak. Şuradakiler pişmiş. Görüyor musun? Dur şunları alalım. Şunu da al. Bak bak. Şunu. Buradan şey yoksa adı neydi?
İşte bu yoksa baba bak şu yoksa iki tane odunu böyle alt üst yap. Ondan sonra şöyle. Bak taş kazma yapmak için bana bak. Taş kazma yine mantık aynı. Böyle.
Anladın?
Şimdi sen taş kılıç yapalım mı?
Yok yapmıyor.
Niye ki? Canavar falan olur. Canavarları öldürmek için.
Yok, gözlerim ağrıdı. Ben şu aklıma yapsam olur mu peki ya?
Tamam. Bak şimdi kapatalım. Zaten şimdi videoyu kapatacağız.
Saat kaç oldu? Saat on bir yirmi geçiyor. Biz de yavaş yavaş uyuyoruz. Hadi çekin.
Bir dakika. Bak baba dur.
Daha yeterli canım. Ben çok yoruldum.
Tamam. Şöyle baltayı da yapalım.
Gözlerim ağrıdı.
Bir dakika. Babamın için de şöyle büyüteyim dur. Babam için burayı büyütelim. Bir dakika bu. Babam için burayı arkadaşlar birazdan videoyu sonlandıracağım. Bir dakika. Şunu da şöyle yapalım. Babam için babam biz yapalım yarın da. Yarın da arkadaşlar bir video gelecek. Tabi bu babamla ilk videomuz olduğumuz için, olduğu, olduğu için çok bilmiyoruz. Aa sapık olmuş. Ben ben babam için şu. Şunu şöyle yapayım. Arkadaşlar biraz sessiz kalıyorum, özür dilerim.
Bir dakika. Burada böyle yapalım. Evet arkadaşlar, babamla olan videomuz bu kadardı. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz.